Müthiş bir başlangıç buldum. Avokado arkadaşlar. Tamam, herkese güzel bir cuma vlogundan merhabalar. Şu an saat dört buçuk. Bu enerjime bakmayın. Video çekmeyi denediğim için uykum açıldı. Normalde tek gözüm açık böyle yemek yiyorum. Ee, ondan sonra geri yatıyorum. Neden bu saat uyandım? Çünkü Ramazan biliyorsunuz. Amerika'da da olsak sahura devam, iftara devam. Niye ben ikisini bir yerde söyledim ki? Neyse. Ee, sahur hazırlıyorum. Arkadaşımla beraber. Daha çok o hazırlıyor gibi ama neyse. Şimdi ben hazırlıyormuş gibi göstereceğim size. Şu anda biraz iş yapıyorum bak. Görüyor musun? Ekmeğimi kızarttım abi. Bak bak. Nar gibi kızardı. Sanki ben kızarttım. Ha. Makine kızartıyor da neyse, yapacak bir şey yok. Biz de bunları yaptık. Göster sofrayı, göster sofrayı göster. Müthiş bir kahvenin sırrı nedir bilir misin? O sırrı herkese veremem. Dünya buna hazır değil. Onlara sıradan bir kahve yapacağım. Çok çok uykum var. Tadım vakti. Espresso.
You can see my English, guys. How I speak English in U S. Actually, you don't need to speak English because uh, the guy who is taking my video doesn't speak English, but he still lives in U S. That's why if you don't know English, you don't need to you don't need to be worried about it. Arkadaşlar, hayat cidden burada çok pahalı. San Diego'ya gelirseniz çok eğlenebilirsiniz. Özellikle ben bilmiyorum ama sörf yapmayı bilenler varsa bayağı güzel. Burada e, okyanusta sörfünüzü yapabilirsiniz. Ama yanınızda iyi bir para olsun. Gerçekten. Ya da benim gibi dostlarınız olsun. Hepinize günaydın. Şu an uyandık. Bak şu an uyandık, gidiyoruz. Enerjim yerinde çünkü saat on iki oldu artık. Biraz geç uyandım. on bir gibi uyandım. Ee, camiye gideceğiz. Cuma bugün. Burada da cami var arkadaşlar. Ben hani San Diego, Amerika deyince insanlar ne yapıyorsun Ramazan? İşte ee, camiler yok. Gitmiyorsun herhalde falan diyorlar. Ama burada da var arkadaşlar. Birazdan size camiyi de göstereceğim. Araca binelim ondan sonra. Hello. Geldik sonunda. Cuma bitti arkadaşlar. Şimdi araba satın almaya gidiyoruz. Bana değil. E, keşke bana olsaydı. Ama bana da bakacağız. Ucuza bir araba bulursam almayı düşünüyorum aslında. Ee, ucuzdan kastım da iki bin beş yüz üç bin dolara böyle beni yolda bırakmayacak bir araba. Yılı vesaire hiç fark etmez. Mili de fark etmez. Beni yolda bırakmasın yeter dediğim bir araç bulursam ben de istiyorum yani. Çünkü Amerika'yı gezme planlarım var. Onu da vlog yapabiliriz sonrasında.
Arabacıya sonunda geldik. Ee, arkadaşım Emirhan araba alacak. Ama bakalım alabilecek mi? Göreceğiz. Pazarlığa oturacağız birazdan. Ee, onu da size paylaşmak istiyorum. Eğer video çekmem mümkün olursa. Bakacağız duruma göre. Evet, almayı istediğimiz araç bu. Ford C-Max, ee, iki bin on beş model. Bunu tercih etme sebebi de DoorDash yapıyor ve az yakıyor bu araçlar. Onun dışında burada başka hibrit araçlar da var. Görüyorsunuz. Çıkan araç çok iyi. Yani araçların fiyatlarını da size ortalama paylaşmak isterim. Ee, çok fazla benim burayla ilgili bilgim yok çünkü burada çalışmıyorum. Ama ben de arabacıda çalışıyorum. Orada da umarım bugün vlog çekebiliriz. Ee, ama araçların ortalama fiyatları on iki bin on beş bin arasında. Tabi daha düşük modellerde yedi bine beş bine de bulmak mümkün. Bakalım şimdi birazdan pazarlığa gidiyoruz. Aracı alabilirsek onu da paylaşacağım. Evet, tekrardan merhabalar. Az önceki arabacıdan aracı almamaya karar verdi arkadaşım. Ee, bence de doğru olanı yaptı. Aracın sorunları vardı ama daha güzel bir e, galeriye geldik. Size birazdan araçları göstereceğim, fiyatlarını göstereceğim. Bunun üzerine konuşalım hatta. Büyük araç ben çok sevmiyorum ama bayağı güzel duruyor. Ee, on altı bin dolar civarında. Bunlara tabii nakitte indirim yapıyorlar ama genellikle insanlar da kredi çekerek alıyormuş. Ee, en ucuz arabayı da sordum mesela ellerindeki ama en ucuz araba ortalama altı bin dolar yine de. Bu da mesela ortalama bir tık üstünde bir araç. Ee, yedi bin beş yüz Ford Focus. Burada da başka bir Ford Focus var. iki bin on yedi model bu. Ee, dokuz bin dolar. Şu araç çok güzel duruyor ya. Yani bayağı güzel duruyor. dokuz bin dolar. Bu neden bu kadar pahalı bilmiyorum. iki bin yirmi model Ford Transit Connect. on sekiz bin. Bizde de vardı bunlar ama tabii daha eski modeli. Bayağı bir eski model. Bakalım başka neler var. Ben şu aracı da çok beğendim. Ve bence ben burada yaşıyor olsam bunu alırdım ya. on bin dolar Chevrolet Camaro. Bu arada araçlardan çok anlamam da anlıyormuş gibi yapıyorum. Nissan var. yedi bin dolar. Yine bir Nissan. Aynı ee, aynı yıl evet. iki bin on üç ikisi de. Tabii bunun rengi falan daha kötü. Bu da bin dolar daha ucuz.
Bu da yine Volkswagen'ler var. sekiz bin dolar. Ya ortalama fiyatlar yedi bin on bin arasında. Daha da üst segmentse on beş bin yirmi bine kadar çıkabiliyor ikinci ellerde. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum ve ee, birçok yerde değişebiliyor fiyatlar. Arkadaşım baktığı Ford C-Max sunroof yok diye almayı çok istemediğini söyledi ama bence iyi duruyor yani. Daha e, temiz duruyor diğer araçtan. Bu yeri ben beğendim yani. Buraya içim ısındı. Diğer adamlar çok tekin gibi durmuyordu. Burası daha profesyonel çalışıyor gibi bence. iki bin beş Honda Accord var. Yani altı bin beş yüz nasıl ediyor hala iki bin beşlik araç, ben anlamıyorum yani. Ama pahalı yani. Toyota var. Prius. Bu da on bin dolar. Bunlar hybrid araç olduğu için genellikle DoorDash yapanlar tercih ediyor. Arkadaşım da DoorDash yaptığı için e, az yakan bir araç bakıyor. Yoksa yani mesela bu, bu araç da güzel yani. Kia Optima. Yani güzel dediğimde güzel duruyor anlamında söylüyorum. Böyle. Böyle araçlar. Bir de ben şunu çok beğendim. Mini Cooper. Çok park etmeyi falan yeni yeni öğrendiğim için bunlar da kolay park edilir araç. altı bin dolar bir de. iki bin dokuz. Bunun mile'ı da çok yüksek değil. yüz dokuz bindi. Değil mi? Doğru hatırlıyorum. İçeride gösterdi. Aynen şurada da yazıyor. yüz dokuz bin. Bence çok tatlı bir araç da. Arkadaşlar burada yaşamıyorum ki ben. Satın alırsam böyle e, bin iki bin dolara bir araç bulup böyle hani parçalanana kadar kullanmak istiyorum. Neyse gidelim biraz daha. Araçlar böyle yani. B M W'lar var. Sonra Zion var. sekiz bin dolar. Ben bunu ilk defa Amerika'da gördüm. Bunlar on beş bin dolar. Bence kırmızı renkli araçlar güzel değil ya. Şu farklı ama o başka. O güzel duruyor bayağı. Bu şekilde. Neyse biz başka yerlere de bakalım da tekrardan geri geleceğiz. Yeniden merhaba. İftara on dakika var ve ben çok açım. Çok açım ve nerede yiyeceğiz belli değil. Yoruldum, sıkıldım. Şimdi tek bir güzel noktaya değinmek istiyorum. Muhtemelen bu aracı alacağız. Aracı size gösteriyorum. Bakın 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 bakın. Bu aracı alacağız sanırsam. Artık sonunda alacağız diye düşünüyorum. Bunu alamazsak yarın L A'ya gitmeyi planlıyor. Orası çok uzak. İnşallah bunu alır. on bin dolar Gibi bir fiyatı var yaklaşık olarak ama kredi çekeceği için daha fazla ödeyecek. Fakat kredi çektiğiniz zaman da aylık ödemeniz gerçekten çok düşük oluyor. Yani yaklaşık iki yüz dolar, iki yüz kırk dolar falan ödüyor. Ee, alırsa eğer. Bence gayet iyi bir para. Bu arada etrafı da göstereyim. Burası Ford bayisi. Güven de veriyor. Yani şimdi biz birçok yere gittik konuştuk ama araçlar kazalı, hasarlı vesaire. E şimdi Ford bayisinden araç almak var. Buradan araç almak var. İkisi arasında büyük fark olacağını düşünüyorum. Ee, ki oradaki insanların da verdiği güvenle buradakilerin verdiği güven çok farklı. Ama işte bu şekilde içerisi de çok güzel araçlar var ve ben bu markayı bilmiyorum. Bayağı güzel. Bayağı iyiymiş. Kaç para acaba? Neyse. Bugün size fazlasıyla araba gösterdim. İftarımızı yaparız. Sonra bir de jacuzziye girersek bize bugün yeterli olur diye düşünüyorum. Çok Orucumu kahveyle açacağım. Çünkü ezan okundu ve biz hala arabacıdayız. Sonunda siparişlerimiz geldi.
İçeceğini almadık kanka.
İçecek, aa içeceğimi alacağım. Ama bu şekilde.
Ben de
Kankam sana da zahmet oldu ya. Mekanı da göstereyim size. Evet, artık orucumu gerçekten bir yemekle açabilirim. Teşekkür ederim. İçeceğimiz de gelmiş. Hadi başlayalım. Bismillah.
Kanka çektin mi bile?
Soslar güzel ama şu çok acı. Çili. Bunu deneyeceğim. Bunu da çok beğenmedim açıkçası. Ortalama. Bence en güzeli bu. Deneyeceğim şimdi.
Hazır gelmişken fiyatları da göstereyim. Benzin istasyonunda Shell'den beş elli dokuz, beş yetmiş dokuz ve beş doksan dokuz. Biz regular alıyoruz genelde. Yani araçlar araça değişiyor tabii ki ama ortalama fiyatlar bu şekilde. Dur kanka, başladım videoya. Canım çok sıkkın. Çünkü jacuzziye giremedik. Dolu. Diğeri de out of service, çalışmıyor. Ne yapalım, eve gider kahvemizi içeriz artık. Ee, yarın başka bir vlogda inşallah gireriz oraya da. Kankam öyle gülme ya. Yarın artık şansımızı deneyeceğiz. Onlar çok üşüyorlar da benim arkadaşlarım. Bence hava yani gayet sıcak. Ankara'nın yazını görenler yorumlara bekliyorum. Yani burası gerçekten sıcak şu anda. Ee, kaç derece? elli beş Fahrenheit. Artık hesaplayın ne kadar yapıyor bilmiyorum valla. Okey. Ee, arabayı aldık sonunda. Ve e, eve dönmeye hazırız. Şu anda Los Angeles'tayız. Bu kadar yolu gideceğiz. Görüyorsunuz. Sunroof'u da var. Arkadaşım sunroof istiyordu. Aracın içine bakayım kilitlemiş mi? Kilitlememiş. Göstereyim size. Görüyorsunuz. Tertemiz. Araç güzel. İçimize sindi. Ee, sonunda da aldık yani. Hani gerçekten rahatladım ben de. Diğer aracı da ben süreceğim. O da arkadaşımın kiralık aracı. Artık bir buçuk saat yol gideceğim yani, inşallah <laughs> kaza bela olmaz valla. Ee, bugün normalde hiç vlog çekmeyi düşünmüyordum zaten. Dünkü haliyle bitirecektim ama hiç içime sinmemişti dediğim gibi. Bir de araç, aracı alınca, L A'ye gelince e, bunu göstermek istedim. Hollywood Sign'a gidersek orayı da çekeceğim ama emin değilim, duruma bağlı. Ee, göreceğiz. Yes.
Hello, teşekkürler efendim. Thank you. Çok güzel.
<laughs> He's solid. Perfect.